İş Yatırım model portföyünde değişikliğe gitti. İş Yatırım, ASELSAN, TAV ve Emlak Konutu model portföyüne eklerken Anadolu Grubu Holding, Mavi ve Arçelik'i model portföyünden çıkardı. Rapordaki detaylar şu şekilde. TAV ı tamamlanan yatırımlarının katkısıyla iki bin yirmi beş yılında elde etmesini beklediğimiz güçlü FAVÖK ve net kar büyümesi nedeniyle en çok önerilenler listemize ekliyoruz. Haziran iki bin yirmi dörtte faaliyete geçen Almati Havalimanı yeni terminali, iki bin yirmi beşte faaliyete geçecek yeni Antalya Havalimanı ve iki bin yirmi beşte faaliyete geçecek yeni Ankara Esenboğa Havalimanı iki bin yirmi beş ve sonrasında büyümeye katkıda bulunacak. Şirket Karadağ ve Kuveyt'teki havalimanı ihaleleriyle ilgileniyor. iki bin yirmi yedide sona erecek olan Gürcistan Havalimanı'ndaki sözleşmenin yenilenmesi veya mevcut sözleşmenin uzatılması hisse senedi için katalizör olabilir. TAV Havalimanı için hisse başına üç yüz doksan bir lira elli kuruş, hedef fiyatımız yüzde kırk iki getiriye işaret ediyor. Aselsan'ı model portföyümüze ekliyoruz. Aselsan, artan jeopolitik gerilimlerle birlikte savunma harcamalarının yükseliş trendine girdiği bir dönemde, önümüzdeki yıllarda kuvvetli ciro büyümesini destekleyecek rekor bakiye sipariş büyüklüğüne ulaştı. Büyüyen Türk savunma sanayisi ekosisteminde kritik bir oyuncu konumunda olan Aselsan, radar, elektronik harp, elektrooptik, güdüm ve hava savunma sistemleri gibi savunma elektroniği alanlarındaki ileri teknolojik yetkinlikleriyle öne çıkıyor. Yeni yatırımlarla artan seri üretim kapasitesi ve Aselsan'ın yerli platform üreticisi iş ortaklarıyla birlikte yükselen ihracat faaliyetlerinin şirketin önümüzdeki dönemde büyüme ivmesini sürdürmesine katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Bu doğrultuda iki bin yirmi dört yılı ciro tahminimizi üç virgül üç milyar dolar, iki bin yirmi beş yılı ciro tahminimizi ise dört virgül bir milyar dolar olarak revize ettik. Revize makro tahminlerimiz nedeniyle Aselsan için hisse başına hedef fiyatımızı yüz bir liradan yüz beş liraya yükseltiyoruz. Emlak Konutu, derin net aktif değer iskontosu ve ön satışı yapılmış ünitelerin teslimatlarının ivmelenmesiyle iki bin yirmi beş yılında daha güçlü nakit yaratımı ve karlılık beklentisi yaratması beklentisiyle en çok tavsiye edilenler listemize ekliyoruz. Şirketin büyük arsa ve konut stoğuna ek olarak devam eden projeleri göz önüne alındığında iki bin yirmi beşteki makro ortamdan ve konut talebindeki canlanmadan olumlu etkileneceğine inanıyoruz. Emlak Konutu, büyük ve değerli varlık portföyü, tüm pazar segmentlerine hitap eden çeşitlendirilmiş ve yüksek kaliteli proje portföyü ve yeniden yapılanma ve kentsel dönüşüm temalarının olumlu etkisi nedeniyle benzerlerinden olumlu ayrıştığını düşünüyoruz. Emlak Konut için A L tavsiyemiz devam etmekte olup, hisse başına yirmi üç lira elli altı kuruş, hedef fiyatımız yüzde altmış bir artış potansiyeline işaret ediyor. Kaynak, İş Yatırım Yasal Uyarı Notu. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir.